Balık burcunda sisli ay tutulması gizemli ve dönüştürücü bir olaydır. Balık burcunda gerçekleşen ay tutulmaları derin duygusal deneyimler, bilinçaltı keşifleri ve spiritüel uyanışlarla ilişkilidir. Balık burcu hayal gücü, empati ve sezgi gibi nitelikleriyle bilinir. Bu nedenle Balık burcunda meydana gelen bir ay tutulması bu niteliklerin yoğunlaşmasına ve hayatlarında önemli dönüşümlere yol açabilir. Sisli ay tutulması ne anlam taşımaktadır? Sisli ifadesi tutulmanın atmosferik koşullardan ziyade olayla ilgili belirsizlik ve kafa karışıklığı hissini ifade eder. Balık burcunun zaten belirsiz ve rüya gibi bir doğası olduğu için bu tutulma sırasında olayların daha da belirsizleşmesi ve anlamlandırılması zorlaşabilir. Balık burcunun derin suları gibi bu tutulmada duygusal derinliklere inmemizi sağlayabilir. Gizli korkularımız, özlemlerimiz ve travmalarımız yüzeye çıkabilir. Sezgilerimiz güçlenir ve iç sesimiz daha net bir şekilde duyulabilir. Bu dönemde iç sesimizi dinlemek ve ona güvenmek önemlidir. Balık burcu spiritüel konularla yakından ilişkilidir. Bu tutulma spiritüel bir uyanış yaşamamıza ve evrenle daha derin bir bağlantı kurmamıza yardımcı olabilir. Ayrıca geçmiş hayatlarımızdan gelen karmaşık bağların çözülmesi ve yeni başlangıçlar için zemin hazırlanması söz konusu olabilir. Balık burcunda ay tutulmasının etkileri nelerdir? Gelin bunlara göz atalım. Tutulma döneminde duygusal olarak daha hassas ve kırılgan olabilirler. Karar verme süreçleri zorlaşabilir ve hayatlarının birçok alanında belirsizlik yaşayabilirler. İlişkilerinde derinlemesine dönüşümler yaşayabilir. Bazı ilişkiler son bulabilirken yeni başlangıçlar da ortaya çıkabilir. Duygusal iniş çıkışlar fiziksel sağlıklarını da etkileyebilir. Bu dönemde dinlenmek ve stresten uzak durmaları önemlidir. Ayrıca Balık burcunun ay tutulmaları esnasında yaratıcılığı ve yeni projeler üretme kabiliyetleri gözle görülebilir ciddi bir artış göstermektedir. Tutulma dönemlerinde Balık burcuna verebileceğimiz tavsiyeler meditasyon, yoga ve günlük tutmak gibi yöntemlerle içsel dünyalarını keşfedebilirler. Terapi veya danışmanlık alabilir, duygusal iyileşme sürecinde kendilerine yardımcı olabilirler. Geçmişte olumsuz deneyimleri affedebilir ve onlardan arınabilirler. Tutulma sonrası dönemde yeni başlangıçlar yaratabilir, kendilerine yeni başlangıçlara hazırlayabilirler. Unutmayın, astroloji hayatımızın bir yol haritasını çıkartmak için kullanabileceğimiz bir araçtır. Ancak hayatımızın tüm yönlerini tek başına astroloji belirlemez. Kendi özgür irademiz ve yaptığımız seçimler de hayatımızı şekillendiren önemli faktörlerdir. Bu tutulmanın sizin için ne anlama geldiğini daha iyi anlamak için bir astroloğa danışabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amaçlıdır ve bir astrolog tarafından yapılan bireysel bir değerlendirmenin kesinlikle yerini tutamaz. Bu ve bunun gibi videoları seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.